İstanbul'da çok güzel bir sabah. Pırıl pırıl bir gökyüzü. Boğaz şöyle gösterirsem. Kuşlar cıvıl cıvıl. Sabah 7 civarı. Başlıyoruz. Ben başlıyorum daha doğrusu. Bugün Viyana. Ondan sonra bildiğim, şu an için bildiğim Prag. Arkasından Krakow, Auschwitz. Ondan sonra muhtemelen Varşova. Arkasından Varşova'dan sonra <clears throat> Baltık Cumhuriyetleri, Vilnius, Riga, Tallinn ve geçebilirsem eğer karadan St. Petersburg, geçemezsem Minsk üzerinden, Beyaz Rusya üzerinden St. Petersburg. Arkası Vladivostok. Bakalım. Hazırlıklar yapıldı. Ayrılmanın getirdiği biraz burukluk var. Gitmenin vermiş olduğu küçük bir heyecan var. Macera başlıyor. İzlemeye devam.